Selamünaleyküm. Ey kendini arayan yolcu. Ne ararsan ara, kendinde ara. Ama ben eksiğim. Ama ben noksanım. Ben başaramadım. Ben yapamadım. Ben zengin olamadım. Ben o kadar güzel değilim ki diye söyleyen benliğini fark et. Subhan olan, senle bir ve bütün olan, sende, senle, eksiklik, noksanlık gören benliğin fark et. Bu benlikten geçenin yaridir Allah. Ah burayı bir çözebilsek arkadaşlar. O var gayrı yok dediğimizde, zatımı Rahman, şeklimi insan eyledim diyor. İnsandan açığa çıkıyor. Hiçbir yere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Şah damarından yakınım. İnsan benim sırrım, ben insanın sırrıyım. Peki ne ile kıyaslıyorum kendimi? Neyimi eksik görüyorum? Ne ile tanımlıyorum bu bedeni, et kemik bedeni? Ama onlar daha güzel, daha güzel yapıyorlar, daha güzel başarıyorlar, daha çok kazanıyorlar. Ben niye böyleyim? İşte sen burada tanımlıyorsun. Neyi? Şeyler alemini. Yani senin şeytani yönün sevgili can. Şeytanımı Müslüman ettim diyor. Yani teslim ettim Allah'a. Ben bilmem dedim. Bilmem. Benden böyle açığa çıkmayı murad etmiş. Bana kendimi bu malzemelerle, bu Allah sisteminde bana verilenlerle görmemi istemiş. Şahitlik etmemi istemiş. Ben neyle kıyas edeyim kendimi? Ben görüyorum çok mutlular. Ben görüyorum daha çok kazanıyorlar. Ben görüyorum hepsi çok güzel. Kalp, iç alem, bir canımızın çok zenginler ama varlık içindeler dediği. Ama hem böyle söylüyor hem de diyor ki o kadar diyor aşırı bir kıskançlığı var ki nerede? İşte kalbinde kıskançlık barındırıyor. O zaman dünya malına sahip olsan ne olacak? Burada yine kendisi ufacık bir eksik olan bir şeyi kıskanır. O zaman ne yapar? Yine şurada mutmainlik yok. Ama tek bir olan her şeyde, alemde herkesin sahip olduğuysa onu fark edeni, Onu hazinesini bulduysa ne ile kıyas etsin kendini? Kıyas edecek ne kaldı? Hepsi tek bire ait. Oyun içinde oyun, rüya içinde rüya. Buranın mutmainliğini hisseden bir kul, hiçliğini fark eden, bu hiçliğin içinde tamam olan bir kul, kelime-i şehadet getirir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Allah'tan başka ilah yokmuş. Abdühü ve Resulühü diyor. Ben onun kulu ve Resulü, risalet ehliyim. Eşhedü ya Rab, şahit oldum. Bende olduğuna, benle olduğuna, ben seninle bir ve bütün olduğuma şahit oldum. Ben bu vücudu kendimin zannettim. Mevcut vücutlar sana aitmiş. Ayrı gibi görünen alemlerin Rabbi tek bir olana aitmiş. Fark ettim.